Alo. Kapıdayım. Nasıl kapına? Kapıdayım. Beni içeri almayacak mısın? Merhaba. Hoş geldin de. Gecenin bu vaktinde aklım çıktı. Korkulacak bir şey yok. Seni görmeye geldim. İç geç Bir haydi. Sen içeri geç o zaman ben üstüme bir şey alıp geleyim. Aa. Barış yalnız de annem uyuyor içeride. Aa. Şimdi gel. Tamam. Üstüme bir şey alıp geleceğim. Giymene gerek yok. E, hırkamı alayım bari. Ev sıcak. Gel. Ya, tamam Barış, bari bir kahve falan yapayım bırak. İstemem gel. Açma. Öyle iyi. Ne yapıyorsun Barış? Açma. Seni hatırlamaya çalışıyorum. Barış, lütfen yapma. Bu geceyi çok özlüyorum. Ne yapıyorsun Barış? Bana yakın oldun o geceyi. Seni öpmek istediğim o geceyi. Barış, lütfen bak kendinde değilsin. Yarın utanacaksın bu yaptıklarına, lütfen. Barış, lütfen sarhoşsun, lütfen. Sen benim karımsın ya. Seni yatağımda da istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Anlaşma bitsin diye gün sayıyorsun değil mi? O adamın kollarına gitmek için gün sayıyorsun. <laughs> lütfen. Kuzey olmasaydı severdim belki beni. Senden asla vazgeçmeyeceğim. lütfen, <laughs> lütfen. <laughs> Cemre, Cemre. Yavrum niye kalktın sen? Ah. ah, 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 ay Barış Bey, ay ne zaman geldiniz siz, ben hiç duymadım. şimdi geldi. Aa, aa, ay ben de diyorum, bu kız diyorum, niye dikilmiş ayağı diyorum. Hasta, hasta diyorum bu saatte. Aa, evet tabii ya, nasıl oldun? İyiyim. Ay kusura bakmayın, ben de böylecene çıktım, karşınıza tedbirsiz yakalandım. Yok yok, asıl siz kusura bakmayın. Gecenin bu saatinde burada... Aa, aşk olsun. Aşk olsun yani ne demek bu ev sizin de eviniz. <laughs> Cemre, yavrucuğum gidip üstüne kalınca bir şeyler giysene şöyle. Allah Allah, hastası gene üşüteceksin. Ateşim, ay görüyor musun bak. Yavrum daha geçmemiş ateşin hemen, hemen Cemre hadi üstüne kalın bir şeyler. Ay Allah aşkına ayakta kaldınız, oturmaz mısınız? Ne ikram edeyim ben size çay, kahve? Yok mi? yok hiç zahmet etmeyin. Ee, ben zaten Cemre'nin durumuna bakmaya gelmiştim. Gideceğim birazdan. Sözümü dinleyip yataktan çıkmasa iyi olacak ama dinleyen kim? <laughs> Banu Hanım nasıl oldu akşam üstünden beri? Bir gelişme var mı? Bildiğiniz gibi. Peki... Ben gideyim o zaman. Hay Allah. Yani tam manasıyla ateş almaya geldiniz. <laughs> Cemre'nin ateşini almaya. <laughs> yani dereceyle yani. Cemre'yi gördüm ya artık rahat rahat uyuyabilirim. Zahmet ettin. Kendine benim için çok iyi bak sen. İyi geceler. Ay iyi geceler, iyi geceler.